Olsun. Kardeşimize selam olsun. Nefsi, bedeni, ruhu doğru anlamak gerekiyor. İnsan bir bütün. Nefis deyince gerçek manada onun hakikati anlaşılır. Ama üstüne bir elbise gibi eğer kibir, gurur, riya, haset, eğer küfür, şirk bulaştıysa bu durumda nefis deyince hakiki manadaki ruhu değil, üstüne bulaşan ne olarak anlaşılır? O varlık, kendi kendimize ben deyip, bence bana göre deyip bulaştırdığımız varlık anlaşılır. Evet, Rabbimiz öyle buyurdu. Biz kendimize zulmettik. Adem babamızın söylediği gibi, Yunus Aleyhisselam'ın söylediği gibi ben zalimlerden oldum, kendine zulmedenlerden oldum. Nasıl anlayacağız? Kime zulmetmişler? Hakikatine. O kir, çamur, küfür, riya, şirkin bulaştığı o şirki kastetmiyor, benliği kastetmiyor. Kendi hakikatini kastediyor. Ben zulmettim. Ben derken, evet, o nefse uydum. Yani onun ben deyip, bence bana göre deyip, Rabbini dinlemeyip, ruhtan geleni dinlemeyip, dışarıdan geleni kabul ettim diye nefsime zulmettim der. Kendi hakikatime zulmettim der. Nefsimle baş başa bırakma. Bu sefer dışarıdaki nefisti, o benlikti. Bunu bizim için söylüyor. Böyle söylemeniz gerekir. Talim ettiriyor bize. Bir insanın bedeni vardır. Ruha bir de giydirdiğimiz nefsimiz vardır. Bence bana göre dediğimizden dolayı. İnsan bütün. Hasta olunca beden itibariyle nasıl sıkıntı yaşıyorsa, manevi olarak da nefis eğer temizlenmemişse, nurlanmamışsa, evet, bir de ondan sıkıntı yaşıyoruz, onun tercihleri vardır. Bir de hakikatimiz vardır. Rabbini isteyen, Rabbine iman eden, aşık olan, Rabbine şahit olup şehadet eden. Mesela bazen bir şey olur, <clears throat> İki hali birden yaşarız. Bir tarafımız Rabbini dinliyor, Hakk'a davet ediyor, hayra davet ediyor, güzelliğe davet ediyor, sabra davet ediyor, affetmeye, mağfiret etmeye davet ediyor, rahmet etmeye davet ediyor. Bu bizim hakikatimiz. Allah'ın ruhundan nefettiği ruhumuz ve o Rabbini istiyor. Hakka davet ediyor. Öbür taraftan <clears throat> kibirlenen, kızan, Rabbini dinlemeyen, bence bana göre diyen bir tarafımız. Bu durumda tercih yapıyoruz. Bir taraftan Allah'ın vahyi geliyor, öbür taraftan şeytanın verdiği vesvese geliyor. Hadi tercihini yap denir. Bu aleme tercih etmeye gelmişiz. Eğer Rabbimizi gerçek manada sevmişsek, anlamışsak, tanımışsak, bu durumda Rabbimizden gelenin bizim için hayır olduğuna da iman etmiş ve onu sevmişiz. Güzel yapmayı seviyoruz. Rahmet etmeyi seviyoruz. İkram etmeyi seviyoruz. Affedip mağfiret etmeyi seviyoruz. Yardım etmeyi seviyoruz. Hidayet olmayı seviyoruz. Birliği, beraberliği, kardeşliği seviyoruz. Dolayısıyla Rabbimizin bizden ne istediğini anlamışız, anlıyoruz. O gelenin Rabbimizden geldiğini biliyor ve Rabbimize itaat ediyoruz. Resulüne tabi oluyoruz. Onun yaptığı gibi yapıyoruz. <clears throat> Öbür taraftan şeytan nefse vesvese veriyor. Senin için hayır böyledir, böyle yap. İnsanlar senin için ne der? Şurada daha faydalı olur. Tam ters tarafa davet eder. Ve insan da tercih ediyor. Bir tarafta nefis vardır, bir tarafta ruh vardır. İkisi de bu bedendedir. Her biriyle, her birinden aynı şekilde de etkileniyoruz. Onun için insan bir bütün böyle anlamak gerekiyor. Sonradan meydana gelmiş olan nefis, mesela çocuklar doğduğunda onlarda nefis yoktur. Bir süreye kadar da melekleri de görürler. Melekleri görürler, bakarlar, kendi iç aleminde onlarla konuşurlar. Bununla beraber bazen bakıyorsun böyle kendi kendine güldü çocuk vardır. Şahit olduğu, gördüğü bir şey vardır.
Elbette ki melekler bir de koruyor. <clears throat> Nefse tabi olunca hakikatimize zulmetmiş olduk. Ruha tabi olunca, hakikatimize tabi olunca nefsi nurlandırmış olduk. Ona rahmet olduk. Kendi kendimize rahmet olduk. Onun için nefsine zulmedenler hakikatine, insanlığına, insan olmaya zulmetmiştir. Kendini, hakikatini karanlıkta bırakmıştır. Zulüm karanlıktır. Cehalet karanlıktır. Bunun için yapmamız gereken şey, evet, Rabbimizi dinlemektir, ciddiye almaktır. <clears throat> Her durum karşısında gönlümüze ayetlerin gelmesine müsaade etmektir. Eğer gönlümüze dönersek, Rabbimize dönersek, Rabbim nasıl emrediyor, nasıl seviyor, nasıl razıdır dersek gönlümüze döndük. Zaten Rabbimiz oraya hem talim ettirmiştir Kur'an'ı, hem gönlümüze vahyediyor. Rabbimizi dinleriz. Yok, o tarafa bakmazsak, nefis zaten hazırdır, hemen devreye girer. Şeytanın verdiği vesveseye zaten onu almaya, uymaya hazırdır. Bu durumda bakıyorsun, hiç olmaması gereken şeyleri yapar, kızar. Bütün cinayetler bundan dolayı meydana gelir. Biraz sabretse hem dünyasını hem ahiretini kaybetmez. Bunu ona yaptıran, evet, nefsidir. Nefsi onun hakikatine zulmetti. Çünkü hakikati Rabbini istiyor, sahibini istiyor. Küçüğünden en büyüğüne kadar bu böyledir. İnsan ya nefsine, benliğine, bencilliğine, bence bana göre deyip kendine, o nefsine uyar, o da kendisi. Ya da kendi hakikatine, Rabbini isteyen, Rabbini seven, aşık olan, Rabbine şahit olan ve her anda sadece Rabbini isteyene uyar ki bu da Allah'ın ayetlerine uymaktır en kamil manada. Kul Rabbinin kendisine gönderdiği kitabı, Kur'an'ı okuyor, biliyor, anlamış da, cevap vermiş de, ahdini tazelemiş de, gönlüne döndüğünde evet, Kur'an tecelli eder. Allah'ın ayetleri tecelli eder. Allah ona o anda vahyetmiş olur. Kulum şöyle yapman lazım. İkram etmen lazım, affetmen lazım. Sıkıntıyı, kızgınlığını yutman lazım. İkram etmen lazım, rahmet etmen lazım.
Rabbinin sana verdiği güzellikle güzel yapman lazım der ve yolu gösterir. Eğer Rabbine dönmediyse, kendi hakikatine dönmediyse, hakikatiyle beraber Rabbini dinlemediyse, bu durumda nefsine uyar, karanlıklara gömülür, zulmeder. Zulümata, karanlıklarda boğulur. Sonra pişman olur. Yaptığı her yanlış pişmanlıktır. Her Rabbini dinlemediğinde o ona pişmanlıktır. Çünkü o hal geçince, yanlış ne olursa olsun, Rabbi ona, sen yanlış yaptın, Rabbini dinlemedin, sana emredileni yapmadın, imanını ispatlayamadın, beni unuttun dediği için o sadece onun için pişmanlık olur, feryat olur. Bunun peşinden olması gereken şey de zaten tevbe etmektir, istiğfar etmektir, o halinden dönmektir. O halinden kendi hakikatine döner, onunla Rabbine dönüyor. Onunla olmadan Rabbine dönmüş olmuyor. Onunla olunca Allah onu imtihanlara tabi tuttuğunda doğru yapar, güzel yapar, nefsi nurlanır. Kötü hali, güzel haliyle, ahlak ile değişir. Bu kendi elindedir, tercihidir bu onun. Eğer temizlenmeyi dilerse Allah onu temizler. Nasıl temizler? İmtihanlara tabi tutup onun Rabbine itaat etmesiyle, Rabbini dinleyip ciddiye almasıyla, Resulullah Efendimiz'e tabi olmasıyla onu temizler, nurlandırır. Tabii ki bu bir yol, hayat yoludur bu. Hayatı yaşarken aynı zamanda yol yürümüş olur, zamanda yolculuk yapıyoruz. Ne kadar yaşamışsak o kadar zamanda yolculuk yaptık. Yani biri 50 yaşındaysa 50 senedir yoldadır. Yolculuk yapıyor. Önüne gelen her imtihan karşısında kazanma imkanını vermiştir Allah. Ya kazanıyor ya kaybediyor. Allah'ın ona takdir ettiği ömür kadar yol yürür. Bu yolculukta ya Rabbine dost olur, Rabbinin dostluğunu kazanır ya da şeytanın dostluğunu kazanır. Bu tercih tamamen ona aittir. Kardeşimize selam olsun.
Efendim İstanbul'dan Mine Uğurlu selam.